Ben Ayşegül'e hemen bir dönmek istiyorum. Ayşegül, şimdi diyorsun ya hani hiç eve para getirmezdi, ne kazanırdı bilmem, ben iş adamıyım diyordu ama ne iş adamıydı bilmiyorum. Bu 20 bin lirayı diyorsun ben verdim, oraya yatıracağım dedi. Nereden buldun 20 bin lirayı?
20 bin lira benim İsviçre'de döndüğüm zaman sigortadan kalan fazla parayı çektiydim. O paraydı. Ha Kamer'e sorun. Kamer'de bile evin paralarını asgari ücretle diyorlar. Evim ben birinci Ankara'da altınlarımı çıkarttım verdim. Kamer de orada söylesin. Altınlarımı çıkarttım, bir daire alıyordu. Onu oradan aldım. Öbürünü de kooperatiften aldım. Nereden aldı diyor ya kaynım hani şeyden asgari ücretinin.
Hı hı.
Ben çalıştığım için sürekli biriktiriyordum ve Uğur da alıp geliyordu. 2 ayda 3 ayda bir Türkiye'ye geliyordu. Bunu kendileri de biliyor. Kamer orada söylesin. Altınlarımı verdim ben bak altınlarımı. Bir daire alıyordu o zaman.
Tamam, onu anladım da yani İsviçre'de diyorsun ben kazanıyordum, o paraları alıp memlekete gelip ev mi alıyordu?
Heh. Heh. Evet. Evin taksitini ödüyorum diyordu. Kooperatiften ev aldım diye bak en son kılavuzdakini gösterdi bana. Kılavuzdakinin kağıtları da duruyordu ya, kaybettim mi attım mı onu bilmiyorum. Aradım bulamadım.
Ayşegül sen dedin ya bak sonunda Uğur 60-70 lira borcum var vereceğim ve evi alacağım dedi dedin, hatırladın mı?
He, o sade o kooperatiften kalan o kılavuzdaki evin dedi.
He. Evet. Evet işte ben de
Peki Ayşegül bir şey soracağım.
He ben
Şimdi çalışmıyordu, eve para getirmiyordu, ne iş yaptığını bilmiyordun, soruyordun sen anlamazsın diyordu filan da. Peki böyle bir adama kocan bile olsa 20 bin lirayı nasıl verdin? Yani niye verdin? Ya zaten...
oraya bir büro kurmuştu ya Veli enişteyle.
Ha.
Bir de Ömer vardı emlak şeyi. Dedim yani belki bu kadar tutar yani.
Çünkü şöyle olur. Ya bir işte dikiş tutturamıyorsun. Topu topu şu köşemizde bucağımızda bir 20 bin liramız var. Onu da senin hani hayallerini gerçekleştirmen için ne olduğu belli olmayan bir işe vermem diyebilecek bir kadınsın sen. Nasıl oldu da verdin yani?
O zaman işte bilmiyorum. Yeni geldim Türkiye'ye, belki bir iş kurar, başında durur diye düşündüm. Onu da yapmadı. Ona da tam bir sene zar zor dayandı. Onu da kapattı.
ama yürütemediler ya Ayşegül zaten zar zor dayandı de.
Ha, yürüt Ruhan abla, bir işin başında durmazsan hiçbir iş yürümez ki ya.
Yengecim sakin olur musun canım benim?
Nerede durdu Ayşegül?
Borma...
Sakin oldu ama siz sürekli beni suçluyorsunuz ki.
Yenge abla durur musun? Bak seni kimsenin suçladığı yok.
Sen suçlamıyor
Birincisi lütfen bağırma.
Hayır. Bir de
Ayşegül, hayır bak.
Sesin buraya gayet açık ve net geliyor.
kardeşinizin nasıl insan olduğunu anlatın sene.
Ne anlatayım mesela?
Neyi anlatak Ayşegül? Neyi var?
Niye yiyip 6 ay çalışıyor, bir sene geziyordu, ikide bir yıl Türkiye'ye geliyordu. Ben orada iki çocukla kalıyordum, onu bıraktı. Hadi buraya peşine geldik ki belki bir insan gibi çalışır diye. Onu da yapmadı.
Ayşegül çalışma yürütemedi.
Niye anlatmıyorsunuz, beni suçluyorsunuz asker ücret.
Bak sen de diyorsun ya.
Aa, bak biraz da siz anlatın ki.
Bir görsünler bunu bak.
Emlak hayır bak hayır.
20 bin lira yemin billah ederek aldı. Bak Velin işte diyor ki yatırmadı diyor. Bu da yalanmış.
Ama ona bak.
Antalya'da 2 tane dükkan açtı. Neyle açtı? Niye Kamer durmadı?
Bak işte
Niye Yıldırım durmadı? Niye İbrahim abi durmadı başında?
ama işte bak.
İsviçre'de 2 tane dükkan açtı. Onda da durmadı. Kamer de durmadı. Kendi de durmadı.
Bak işte Ayşegül bak diyorum ya açmadı yapmadı diyorsun ya bak işte.
Ha, hep siz konuşuyorsunuz ama ilk 3 haftadır siz konuşuyorsunuz. Ben susuyorum.
Ayşegül susma değil bak sen diyorsun ya dükkan açtı yürütemedi diyorsun ya.
Ha kardeşinizi arıyorsanız 3 hafta sonra kaybolduktan sonra evini satmaya kalkmazdınız.
Kim kimin evini satıyor yenge Allah aşkına ya?
Kimin evini satıyor Ayşegül?
Mevlana'daki evi niye bak bana söylemedi Uğur giderken Mevlana'daki evi kameranın üstüne geçirdiğini söylemedi.
Ayşegül onun değil diyorum. Sen neresini anlamıyorsun canım? Daha eve takıldın ya.
Ama bak o tapuların ikisi de Uğur'un üstündeydi.
Senin evin var ya Ayşegül, evin var ya canım.
He, benim bir tane evim var değil mi?
O evin tapusu yoktu yengecim.
Ben yıllar vardı o Mevlana'daki
Evin tapusu sende ya bak zaten var ya.
Yengecim o evin tapusu yoktu.
evlerin ikisinin de tapusu Uğur'un üstüneydi.
Orası direkt... Bak beni dinleyeceksen anlatayım.
Ayşegül.
Kamer cevap versin ama o zaman
Ha, haydi anlat.
Müsaade et.
Ayşegül. Evet Kamer.
Tamam versin dinliyorum.
Birincisi şuydu Serap Hanım, o daire arsa karşılığında alınmış bir şeydi. Direkt inşaat temelden yani diyeyim, nasıl doğru bir telaffuz oldu bilmiyorum ama temelden girildiği için ilk başta gerçekten tapusu çıkmamıştı oranın.
Evet.
Tapusunu sonradan çıkarttırdık biz. Yani benim üzerime oldu, evet doğru.
Parasını kim ödedi?
Evin tapusunu biz ödedik.
Parasını ablam ödedi Serap Hanım.
Evin şeyinde. Hatta tapuyu da ben ödedim. Hayır Ayşegül öyle olacak olsa oradaki evi de getirdik.
Yani o evin zaten baştan tapusu yoktu.
Bir aylık o da bilerek mi yaptık yani?
Abimin böyle hani bir şeyleri plan...
Uğur'un kaybolacağını bile bile mi yaptık
Abla müsaade eder misin?
Ruhan Hanım bir saniye.
demek
Planlanmış, yapılmış bir şey asla kesinlikle öyle bir şey yoktur. Yengem gerçekten kendince, bakın yine söylüyorum, bir bayandır.
Evet.
Evet canı yanıyor olabilir. Yani abimle alakalı değil ama onun zaten derdi çok aşikar. Yani herkes aslında tarafını da belli ediyor şu anda Serap Hanım yani. Ya kırıcı olmak gerçekten istemiyorum. İncitmek gerçekten istemiyorum.
Öyle mi? 2-3 haftadır konuşuyorsunuz, bana aynı şeyleri
Yani konumuz...
Yok bir şey demedik ki
anlatıyor.
Yenge
Seninle ilgili hiçbir şey
Ayşegül.
bak ben sana bunu bir
konuşulmadı
Seninle
yıldan beri anlatıyorum.
Ayşegül.
alakalı hiçbir şey demedik.
Biz farkındaysan hep abimin peşindeydik. Hala da oradayız. Sen biraz konuyu saptırıyorsun.
Olaya inanmayan sensin.
Ben de onun
Hayır sen bak
Yargılayan
peşindeyim.
bana bile
Hayır.
sensin.
Ben de arıyorum ama siz ben aramıyormuşum gibi gösteriyorsunuz ama.
inanmıyorsun Ayşegül, o kadar şeysin ki.
Hayır Ayşegül bak dün
Hayır hayır.
Vallahi tavırların ortada, kimin kimi ne şekilde aradığı gayet bence açık ve net yenge.
bağlandın. Ayşegül dün bağlandın. Ağzından bir kelime abimi sorup da ne oldu Serap Hanım öldü mü?
Evet ya. Ama gerçekten lütfen beni zorlama.
Onları soruyorum ben zaten.
Kamer.
Bak beni zorlama, rica ediyorum senden.
Kamer.
İstediğin söyle. Heh.
Kamer.
Bak beni lütfen zorlama.
Kamer. Kamer. Kamer.
Ne dedi?
Zorla o zaman nereye ya?
Rica ediyorum senden.
Bak bir de bir kere de beni destekleyin ya, bir
Kamer.
Ben sana ne
Ne dedin?
kere de ya.
dedim?
Biz sana bir şey demedik ki
Abla.
Tek tek konuşalım.
Ayşegül.
Abla.
Bir Kamer konuşsun ne olur, araya girmeyin.
Yenge. Abim kayboldu ikinci günden beri senin de haberin var, benim de haberim var. İlk başta gittim başvurdum. Ben sana bunu asla inkar etmiyorum. Olması gereken buydu zaten. Aslında senin şu anda zaten burada olup gerçekten burada senin buraları parçalaman gerekiyor.
Evet.
O benim kocam, ne olmuş olursa olsun. Ne kadar haksızlık da
İki tane çocuk.
Yani.
yapsa, ne kadar kötülük de yapsa o benim kocam, o benim eşim, çocuklarımın babası deyip senin burada olman gerekiyor.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi hala ev tapusu derdindesin. Ben sana bunu binlerce kez anlattım. 100 milyonca insana ben bunu anlattım. Herkes her şeyi anladı. Sen bunu anlamamak için hala ısrar ediyorsun. Sebebini bir türlü anlayamıyorum. İlk günden itibaren senin sergilediğin tavır, Serap Hanım çok özür diliyorum ama Ölürse ölsün inşallah gebermiştir. Ya böyle bak bu kadar her şeyi lakayt alma lütfen. Senden rica ediyorum. En azından bir kadın olarak bak ben sana yine diyorum. Ben senin her konuda arkandaydım, destektim. Hala da olacağım. Bunda asla sorun yok. Ama ben artık senin samimiyetinden gerçekten şüphe etmeye başlıyorum. Yapma lütfen bunu. Konuyu alıp başka taraflara götürmenin, onu bunu saptırmanın, abimi karalamanın sana ne faydası var? Kocan belki de öldü, haberin var mı? Senin o Hüseyin'in yakasını tutup böyle parçalaman lazım.
Bu yoktur. Her şeyi size söylüyordu. Bana değil.
Neyi söylüyor, neyi?
Sen
Kim neyi söylüyor?
Her şeyi. Bak ben her gün sizinle konuşuyordu
Ben abimle her gün görüşüyormuşum.
Daha sen niye
24 saat.
Niye görüşüyordum o zaman?
rahatsız oldun Ayşegül bu kadar? Kız boğulsan
Serap Hanım.
Ruhan Hanım bir saniye, bir
Ha ben
zaten
saniye.
konuşmaya çalışsam siz üstünü örtüyordunuz.
Serap Hanım. Efendim buyur. Ya ne konuştun sen? Ben senin neyin üstünü örttüm arkadaşım? Ben senin paranı mı çaldım? Ben senin pulunu mu çaldım?
Sen bir şey çalmadın.
Abimi mi öğütledim git bunu vur kır döv mü dedim?
Ben sizinle
Ben ne dedim ya? Senin bizi alıp veremediğin ne? Sen bizim kaç yıllık gelinimizsin. Elinden ekmek yedik, su içtik.
Seninle bir derdim yok. Ben bugüne kadar karşınıza hiç durdum mu? Ya da şöyle böyle dedim mi?
Biz sana yaptık mı? Biz de sana bir şey
ha sen biz yaptık mı?
Ha, ben
Sen söyle.
yapmadık ki.
dursam siz yapacaktınız.
Biz.
Nasıl dursaydın?
Ha ben sessiz durduğum için sizin de sesiniz çıkmıyordu.
O zaman biz sessiz durduğumuz için de senin sesin çıkmıyordu. Mu?
Yok benim
Bence de.
Bu mu konu?
zamanım yoktu ki boş boş gezip orada burada şeyde.
Aa.
Çalıştığım için kimseyle konuşmuyordum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Allah seni çalışmadan geri koymasın.
He.
Gerçekten inşallah kendi ekmeğini kendin kazan kendin ye.
Yani
Kendini, evet şu anda
Yapma ya, yapma bu kadar cahil cahil
kendim iyi şeyle.
gerçekten yani Ayşegül
konuşma ya.
Ruhan Hanım
En azından
ya.
tek tek konuşalım.
Allah beni kimseye muhtaç etmiyor kendi elimden başka.
Olmasın da inşallah.
Kamer sizin yanınızda mı gebersin gitsin dedi ya. Siz...
Evet Serap Hanım ya, ben telefonda kaç kere söyledi. İnanın ben ağlıyorum, hüngür hüngür ağlıyorum. Ya benim evimde yani herkesin bir sıkıntısı var zaten Serap Hanım. Hiç kimsenin hayatı lay lay lom ya da dört dörtlük değil ya.
Muhakkak, muhakkak.
Evet.
Ya ortada bir can kayıp Serap Hanım. Bakın ben demiyorum, abimle eşi arasında yaşanmıştır. Evlilik şeyini bile hepimiz yaşıyoruz bunu yani.
Tabii ki.
Abim bana çok iyidir ama belki eşiyle sıkıntılar yaşamış. Bak bunu yine tırnak içinde gerçekten söylüyorum.
Bilemezsin tabii ki dört duvar arasında.
Ben abimi abi olarak tanıyorum. Ben abimi Uğur olarak tanıyorum. Ben abimin başka türlü yüzünü tanıyorum. Ben bunu ilk başta geldiğimde de söyledim. Ben hep dedim ki yenge bak kızgın da olabilirsin. Kırgın da olabilirsin. Anlarım, gerçekten saygı duyarım. Ama dedim şu andaki konumuz gerçekten bu değil.
Evet.
Ya şimdi bak yengecim rica ediyorum bak. Gerçekten rica ediyorum senden bazı şeyler için, bazı şeyler için senden bazı şeyleri rica ediyorum.
Ben de arıyorum, ben de arıyorum. He.
Ayşegül şimdi ev davasını kapat.
Ya bizim derdimiz bu mu?
Abimin şeyini arayalım, bulalım, çıksın.
Peki ben sizlere bir şey soracağım.
Buyurun Serap Hanım.
Kamer dedin ya sen Ayşegül'e gidip Uğur'un Hüseyin'in yakasına yapışmalıydın.
Buyurun. Evet.
Siz yapıştınız mı Hüseyin'in yakasına?
Yok bize yapışmadı.
Serap Hanım biz de yapışmadık ama niye yapışmadık? Biz de olayları gerçekten neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama artık ben şu saatten sonra gerçekten adım gibi eminim ki abla, abla, abla bir saniye müsaade eder misin?
Baksana Serap Hanım bana diyor sen biliyorsun diye hala kayıp burada aranıyor.
Ben şu saatten sonra eminim Serap Hanım bu Hüseyin gerçekten abimi gerçekten yani dilim varmıyor söylemek istemiyorum.
Ne olduğunu biliyor diyorsun
Ne
Ya ne
başı.
yaptıysa bu yaptı.
olduğunu biliyor ki yani biliyor.
Hüseyin yaptı.
Serap Hanım eve girmiş bu adam. Bu adam buhar olup uçmadı.
Ya mutlaka çıkışı vardır.
Bu kar değil ki erisin ya.
Girmiş ama çıkmamış.
Ne olmuş olabilir?
Bir kere Hüseyin'in şu bizim bir sorumuz var ya.
O kadar saçma sapan şeyler dönüyor ki artık ortalıkta ya.
Sen 25'inde gece 11'de arabayı aldın ya. Sonrasında eve tekrar geldin ya. Sonra bir yere gittin, 1,5 saat oyalandın ve geri döndün ya.
O 1,5 saati açıklaman lazım. Çok önemli.
Biz onu alsak cevabını zaten belki birçok soru cevaplanacak.
Çok önemli.
Evet.
Bunu emniyet tekrar, bunu emniyet biliyor.
Neden açıklamıyor?
Bazı şeyler için bekliyorlar. Onu söyleyeyim. İki. Ayşegül gerçekten, şimdi Ayşegül şöyle, tek bir evim kaldı diyor. Ona da diyor işte icra takibi başlatıldı.
Kesinlikle olmasın Serap Hanım, onu isteyen yok zaten.
Senetle ilgili.
Biz asla onaylamıyoruz onu.
Şimdi siz bu Hüseyin adını ilk defa bu yayında duymadınız. Yani sizin de hiç aramadınız mesela.
Serap Hanım ben onu açıkladım, tekrar yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Söyle bence.
Söylüyorum ya biz Serap Hanım, ben bu adamın kimdir, nedir, necidir bilmiyorum.
Biz tanımıyoruz ki.
Evet.
Altı nedir, üstü nedir, neyi ne kadar gücü vardır. Adamın anlattıklarına bakınca şu an gerçekten diyorum ki yani kafamda bin tane soru işareti var benim. Ben eğer o kişiyi aramış olsaydım, yine söze ben atılıyorum en küçük olarak ama.
Ama son gördüğü kişi oydu ya, bunu biliyordunuz ya.
Ama Serap Hanım o insanı ben aramış olsaydım belki çok farklı şeyler çıkacaktı. Belki olaylar çok daha başka bir seyir alacaktı.
Ama polis araştırıyordu.
Belki kaçacaktı, belki göçecekti. Yani ben cahil bir insan olabilirim.
Hayır ama siz bilmiyorsunuz ki kötü bir şey olduğunu daha. Yıldırım da zaten şeyde karakolda görüyor ya. Kardeşim sen, en son senin yanındaymış.
Öyle bir şey yok ki Serap Hanım, Yıldırım'ın gördüğü
Bizim
Yok yok.
Öyle
falan yok. O
Hayır.
bir görüşme yok Serap
Yok
kendi uyduruyor.
Hanım ya.
yok Serap
Yok öyle bir şey.
Kesinlikle hiçbir görüşmesi yok.
Hanım.
Hüseyin Yıldırım'ı görüyor orada.
Hayır, yalan söylüyor da. Yok öyle bir şey.
Hayır, Yıldırım doğruladı bunu.
Hayır, öyle bir şey, öyle yüzünün ortasına bakıp mı
Yıldırım demedi.
Yıldırım onu
geçecek?
9 Eylül'de
o kişi olarak bilmiyor ki.
Tamam olmuş olabilir ama tanıyarak bilerek değil ki.
Yıldırım onu tanımıyor ki doğrulasın.
tamam Yıldırım tanımıyor ama şey tanıyor. Hüseyin diyor ki onun abisi dediler diyor. Tamam mı?
Ama işte zaten orada da bir tuhaflık var.
Ama sonrasında bir Hüseyin adı, bakın 11 aydan bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Siz bize geleli bir ay oldu mesela, değil mi?
Evet.
10 aydır siz Hüseyin'i bir kere bile arayıp Hüseyin S'yi, kardeşim bize bir bilgi ver. 500 bin liralık da bir senet var, eve icralar geliyormuş. Neydi senin kardeşimizle, abimizle ilişkiniz? Yani Ayşegül'ü suçluyorsunuz ama siz de yapmadınız aynı şeyi.
Hayır Serap Hanım, senet olayı birincisi daha çok yeni bir olay.
Evet.
İkincisi biz biliyorsunuz başka bir programa katılmak istedik. Orada bekledik 3 haftaya yakın. Madem soruyorsunuz açıklayalım o zaman.
Aynen öyle. Yani bu dönem sadece böyle hani hop biz bunu duyduk geldik
Ama bir de
Evet.
ya da hiç böyle yaşadık diye bir şey
emniyette olan bir durum.
Bir de
yok.
Serap Hanım bizim bir yapabileceğimiz bir şey
emniyet ilgileniyor.
Yani Ayşegül yapmadı ama siz de yapmadınız, onu demek
yoktu.
Hayır.
istiyorum.
Hayır, benim demek istediğim şu, ben bu saatten sonrasını bahsediyorum. Bu zamana kadar geçmiş dönemde evet ben onu yargılayamam çünkü ben de yapmadım.
Ama o şimdi gelip yapabilir.
Korkularım vardı Serap Hanım, yani bunu açık ve net söyleyebilirim. Gerçekten korkuyorum yani. Benim abim gibi bir insanı 5 dakikanın içinde kaybetmiş bir insandan gerçekten korktum. Ben bir kadınım sonuçta. Niye ileriye kadar gücü yetebilir?
Kaybetmiş iddiasında bulunuyorsun tabii yani.
Ama öyle.
Ama
Ben öyle
Yani yok ama.
yok Serap Hanım en son onunla görüşmüş.
düşünüyorum. Abim yaşıyor değil Serap Hanım.
Ama Ayşegül de korkmuş olamaz mı?
Ben artık bundan gerçekten eminim.
Yani o da
Olabilir.
Şu saatten sonrası için söylüyorum.
kim bu adam, nedir, neyin nesidir?
Olabilir. O da görüşmesi.
Ama yani en azından ekranda eşim desin, kocam desin.
Yani
Evet, onu demiyor.
Yani
Onu demiyor.
sahiplenmek farklı bir duygu Serap Hanım.
Çok kızgınlığı var bence Ayşegül. Bir şey söyleyecekmişsin.
Polise kaç sefer sordum. Bu Hüseyin kim bahsediyorsunuz? Neyin nesin numarası falan var mı? Bize vermediler. Sadece canlı yayın
Evet,
Evet.
açtım,
bilmiyorduk Serap Hanım.
Evet, evet doğru
canlı yayında.
Bu konuda hemfikiriz.
söylüyor. Evet.
Dedim telefonun en son numarasını verin dedim Kamergil'e. Onlar da dedi şeyi bizde yok dedi. Numaralar Kamer vermedi yani. Onlardaydı şeyleri, dökümünü.
Aslında Ruhan Hanım'a geliyordu biliyorsunuz. Telefon onun üzerine kayıtlı olduğu
He,
Evet.
için.
onun üzerine olduğu için dökümünü verin dedim.
Arama dökümüz.
En son bu Hüseyin kimmiş ben araştıracağım dedim. Vermediler.
Polis de vermedi zaten.
Siz niye vermediniz?
Vallahi benden öyle bir şey istemedi Serap Hanım.
Ya direkt polise götür demişler.
Ben kendi adıma söyleyeyim.
Kamer senden istedim ya, ben numaranın dökümünü bana ver dedim ya.
Vallahi ben onu hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlayamıyorum.
Evet.
Belki istemiş de olabilirsin.
Evet.
Bak iddia etmiyorum. Şu zaten son bir yılda yaşanan her şey zaten yani kimin ne aklı kaldı ne fikri kaldı.
Ya bence o numara Ayşegül'e de size de değil de abilere, erkeklere yakışırdı. Abisine, erkek kardeşine verip abi ara şu Hüseyin diye birisi var burada, bir numara var, şunu bir ara abi kimmiş diye.
Tabii.
Aslında Hüseyin olarak
Ya Serap Hanım bu...
Erkeklere yakışırdı aslında.
da bilinmiyor.
Serap Hanım.
Yani Yıldırım'la İbrahim'in araması lazımdı o dönem.
Doğru.
En son senle görüşmüş kardeşim, sen kimsin?
Sen kimsin? Bir oturalım. Abimizi bir anlat.
Ya Serap Hanım, Türk, özür dilerim.
Niye geldi, niye gitti?
Şey olabilir.
Olabilirsin sadece.
Yok diyecek, bitti. Ben tanımıyorum, bitti. Ne diyeceksiniz?
İşte onun için Ayşegül de aynı korkuları yaşamış
Ya şu anda
Evet o doğru.
olabilir.
milyonlarca insan soruyoruz.
Ona bir şey demiyoruz o konuda.
Siz de soruyorsunuz Serap Hanım. Aldığımız cevaplar ortada zaten. Ben yani ondan bir şey çıkmayacağını bildiğim için böyle bir işe girişmedim.
Adam bitti, ben tanımıyorum, görmedim diyor.
Benim kendi şahsi fikrim bu.
Yani polise düşmüş bir olayın.
Emniyetteydi zaten, polise verdik gittik.
Peki ben Veli Bey'e bir şey soracağım. Veli Bey hatta mısınız efendim?
<clears throat> Buyurun efendim, buyurun Serap Hanım.
Veli Bey, bu Hüseyin S.
Buyurun.
Hiç tanışmadınız biliyorum. Yüzünü dahi görmediniz. Bu Veli Bey diyor ki Ankara'da onun bambaşka bir hayatı vardı.
Hayır.
Kadınlar sanki böyle bütün kadınlar Uğur'un peşinde. O kadını bırakıyor öbürünü. Öyle bir portre çizdi bize. Doğru mudur bu?
Şimdi Serap Hanım, ben o Hüseyin S. denen şahsı dinledim.
Hı.
Keşke bir yüz yüze gelsek. O kadar çok yalan söyledi ki.
Hı. Hı.
Alakası Uğur'un kesinlikle ve kesinlikle. Ya benim evimde kalmış insan. Ben evimde kaldığım insan. Hatta orada Ruhan Hanım olsun, Kamer Hanım olsun bilirler. Bayramda ben çalıştığımda lojmanıma kadar ailecek komple Ayşegül Hanım da dahil hepsi geldiler. Uğur'un öyle bir şey yapması mümkünatı yok. Ben inanmıyorum ona. Kesinlikle. Öyle bir şey yok. O nasıl uydurdu, nasıl uydurdu, niçin uydurdu? Yok Kayaşlar, yok oralar. Sanki Ankara'yı bilmeyen insanız veya Uğur bilmiyor, bilmem ne. Uğur'u kadın kız üzerinde niye gitmek istiyor? Onu da bilmiyorum. Ben bunu her türlü kalıbımı batarım.
Yani gelip sizde kalıyorduysa bu demektir ki zaten bir kadın yok hayatında. Tabii. Ama o günü bize şöyle anlatıyor Uğur S.
Mümkün değil.
25 Temmuz Cumartesi gününü. Geldi, ben onu aldım, evde oturduk, işte seneti imzaladı bilmem ne. Sonra da çıktı. Taksi çağırdı mı kardeşim? Hayır. Neyle gitti bilmiyorum. Çıktı evden yürüyerek gitti. Nereye gitti?
Fark.
Herhalde kadın arkadaşının yanında kalacaktı. Böyle bir adamı gibi gibi.
Serap Hanım.
Yani bakıyorum kadınlar da parasız pulsuz beş kuruşsuz adamı ne yapsın ya?
Evet.
Hani niye evli barklı adam, çoluğu çocuğu var.
Ne işi var? Bir de Serap Hanım.
Bir de parası, cebinde para bile yok adamın.
Serap Hanım, siz orada Hüseyin Bey'e bir soru sordunuz.
Ha.
Dediniz ki Uğur Bey de geldiniz sabah aldı. Zaten oraya kadar metro ile geldik dedi. Metro denen bir şey yok. O şeye bir kere Sincan'a. Eve niye almadınız dediniz. O da ne dedi? Eşim evde ya, yabancı erkeğe niye alayım dedi. Dikkat ederseniz.
Yani evet. Benim dedi o varken dedi eşimi dedi bu evde tutmam ki dedi, öyle bir adam. Öyle bir adam portresi çizdi ki.
Aha, öyle dedi. Peki eşi Haymana'dan çıkıyor. Eşi evde yok. Nasıl yalan söylüyor bu?
Hayır, ben yalnız mıydınız, eşiniz var mıydı dedim evde. Hayır dedi. Haymana'daydı. Zaten ben dedi öyle bir adamın yanında ailemi tutmam ki dedi yani. O geleceği için eşini göndermiş sözde.
Ha ben eşi evde de onun için almadı zannettim.
Yok yok hayır, evde değilmiş.
Ha.
Fakat 25'inde biliyorsunuz 23 kere bacanağını arıyor araba almak için. Gece 11'de bakın alıyor arabayı, eve geliyor tekrar.
Evet biliyorum.
Gece 12'den sonra Uğur Bey'in telefonu sinyal vermiyor. Eve geliyor, sonra çıkıyor bir güzergah üzerinde gidiyor. Orada 1,5 saat oyalanıyor. Dikkatinizi çekerim. Karısını almaya gitmiyor. Haymana da yaklaşık o civarda tutuyor ama Haymana'ya gitmiyor. Başka bir istikamet orası. Oraya gidiyor, 1,5 saat orada oyalanıyor.
Evet.
Sabah 8'de de arabayı yıkatmış mı neyse işte onu çok bilmiyor şey. Benzinler doldurulmuş, 7.30'da sözde Uğur böyle iş adamı gibi janti giyinmiş. Öyle bir kıyafeti bile yokmuş ki adamın.
Mümkün değil. Yok yok, ben Uğur'u toplantılara götürürken kravat taktıramadım ya.
Hı.
Gerçekten öyle. Çok doğru söylüyor.
Yani İstanbul'da bu toplantımız oldu, Urfa'da oldu, onunla bak Diyarbakır'da oldu, Ankara'da oldu, oldu da oldu. Ama ben Uğur'a bir güne bir gün takım elbise giydiremedim. Alt taraf kot
Buyurun.
Ya.
pantolon, üst taraf ceket
Buyurun.
Evet, doğru söylüyor Serap Hanım.
veya mont.
Buyurun.
Peki özür diliyorum.
Estağfurullah.
Bir ihaleden bahsediyor da Hüseyin S. Yani yaklaşık olarak 1 milyon 900 bin lira para kazanacakları ama peşinen 500 bin TL ihale bedeli olarak ihale girmek için yatırılacak bir paradan bahsetti. Siz böyle bir kamu kurumu ihalesiyle ilgili olarak bir şey duydunuz mu Uğur'dan?
Hayır efendim. Öyle bir şey olsa emin olun ki bana danışmak için arar. Enişte müsait misin der hep ilk açısında. Müsaitim buyur derim veya değilim derim. Onu mutlaka bana danışır, istişare eder öyle bir şey olsa. Ben ona inanmıyorum. Öyle bir şeyi de yaptığına da inanmıyorum. Çünkü Uğur'un öyle bir ihale... Uğur en son beni aradığında 3-4 ay olmuştu. Bu telefonu kesildikten sonra zaten bana sordular. Hatta ben 4 gün sonra da Sivas'a çocuklarımla, ailemle Kurban Bayramı'na gittim. Arada bir 5 günlük zaman vardı Kurban Bayramı'na.
Bana sordular ki ya enişte Uğur'un telefonuna ulaşamıyoruz. Mümkünse hatta Ruhan Hanım oradaysa o biliyor.
Burada.
Ulaşamıyoruz, haberin var mı? Gelince seni arardı. Aradı mı? Yok aramadı. Keşke arayaydı. Keşke arayaydı, emin sorardı.
Yani bu kadın kız meselelerini hiç duymadınız, bilmiyorsunuz ve konduramıyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Bir.
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle ben duymadım, görmedim onunla ilgili en ufak bir şey.
Peki Veli Bey, sizi herhangi biriyle yeni... Veli Bey, efendim sizi herhangi biriyle tanıştırırken ortağım kelimesini hiç kullandı mı sizinle ilgili?
Efendim. Hayır, hiç onun ortağı yoktu. Bir tane ortağı vardı, Ömer Bey'di Sivas'ta.
O Sivas'takini biliyoruz, evet.
Avcılık. Başka yok. Başka hiç ortaklığı işe girdiğini hiç.
Ki o da ortak değil.
Araya girebilir miyim Serap Hanım? Abim zaten konuşkan yapıya sahip bir insan Serap Hanım. Mümkün değil o yanında götürdüğü insanı tanıtmaması mümkün
O zaman bana öyle demişti.
Mümkün değil, evet.
değil. Yani siz sormasanız dahi o inanın bildiği ne varsa olması gerektiği kadar tabii ki hani bildiği ne varsa derken ama olması gerektiği kadar mutlaka ama mutlaka tanıştıracak bir insan yani.
Tabii ki. Ya en azından adını söyler yani.
Kesinlikle söyler. Yani ona kesin bir lakap takar, ona kesin bir sempatili yani sözler sarf eder. Mutlaka bir şey geçer yani. Yani Hüseyin Bey'in söylediği her şey zaten külliyen yalan.
Evet.
Yalanların hangi birini nereden seçip kime neresini ne yapacağız bilmiyorum.
Hüseyin Bey deme, ne bey ya.
Artık gerçekten yani yazmış, çizmiş, artık o kadar çok ezber yapmış ki kadın yok Hüseyin.
Bir senedir iyice düşünmüş, kurmuş yalanlarını, ne yapacağını.
Artık bunu kafana yaz. Abimin hayatında kadın yok.
Peki sen senedi nasıl kendi kendine senet yazıyorsun, imzalıyorsun?
7 tane evde yok.
O zaman herkes gitsin.
Ya konunun özü sensin ya.
Kendi kendine değil, orada da bir düzeltme yapayım. O senetteki yazılar Hüseyin S'ye de ait çıkmamış. Yani
Tamam ama demek ki üçüncü bir kişi var, dördüncü kişi var.
Evet Serap Hanım, yani bunu anlayamayacak kadar çocuk değiliz yani.
ama yanlışları da düzeltmek zorundayım ben de
Yani sen
Tamam.
yani.
nasıl kendi kendine senet yaptırıyorsun, yapıyorsun? O zaman herkes gitsin, ben şimdi senin adına bir senet yazayım.
O zaman senin evinde biz senet yazar alalım.
He, ben de bugün gideyim seni icraya vereyim.
Evet.
Peki efendim, bu konuya virgül koymadan önce şu sorunun cevabının çok önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu 25 Temmuz 2020 gecesi alınan arabayla ilgili soru. Evet, Sincan'la Altındağ, Sincan'da Hüseyin S. yaşıyor. Bunu defalarca da ekrana getirebilirim. Çünkü bu kilit noktası bu olayın. Uğur Şimşek'in kayboluşunun kilit noktası 25 Temmuz 2020 gecesi efendim. Sincan'da oturuyor Hüseyin S. Zaten o eve girerken kamera kayıtları da olduğu için bunu emniyette de yalanlamadı Hüseyin S. Evet, ben gidip aldım, getirdim, beraber eve girdik dedi. Zaten güvenlik kameraları bunu tespit ettiği için burada yalanlayacak bir durum yok. Sonrasını getiremiyor. Sincan'la Altındağ arası yaklaşık 30 kilometre. 23 kere arıyor bacanağını. Bacanağının arabasının manuel olduğunu bildiği ve kendisi otomatik kullandığı halde bacanağı telefonu açmıyor ya da açamıyor. Gece 11'de kapısına dikiliyor onun.
Gece 11'de işte misafirlerim geldi, 3 tane havaalanı falan gibi böyle bir cümleler ama hala bunu tam olarak da ifade edemiyor bacana. Aracı aldıktan sonra evine giderken hangi güzergahı izledin? Bize karımı almaya gidecektim dedi. Ertesi gün için söylüyor bunu. Pazartesi günü için. O gece de işte karım demiş, onu karıştırmış, bunu karıştırmış. Hiçbir yere gitmedi. Yani o civardan. Evine geldi. Hangi güzergahtan geldi? Araçla evine geldikten sonra gece yarısı neden tekrar evinden çıktın? Haymana'ya gitmedin karını almaya. Uğur'u dedin akşam 8-9 gibi yolcu et, Uğur Bey'i. 8-9 gibi yolcu ettim dedin. Onunla bir alakası yok. Öbür ortağı zaten gündüz gelmişti. Senin havaalanından karşılayacağın falan kimse de yoktu zaten.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Zaten de 1,5 saat oyalandın. Tekrar evine geldikten sonra nerede ve neden 1,5 saat oyalandın? O 1,5 saatte ne yaptın?
Serap Hanım bir şey daha sormak istiyorum.
Ben de sormak istiyorum.
Şimdi üzerinden geçince tekrar şu an aklıma geldi ama. Turgay Bey'di galiba ismi.
Evet.
Turgay Bey'i yani bu kadar çok arayıp da onun açmamasının sebebi neydi acaba? Bir insan telefonu bir kere çalınca üç kere çalar, beş kere çalar bir şekilde cevap verir.
Vallahi onu söyledi de şu an hatırlamıyorum.
Tanıdığınız bir insan.
Ya
Ben
Ben de bir şey sormak
meşguldüm, çalışıyordum dedi.
açıkçası orayı çok hatırlayamıyorum. Orayı çok hatırlayamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum inanın.
Özür dilerim yani eğer yanlış bir şey de söylüyorsam ama.
Ben de bir şey sormak istiyorum Serap Hanım. Diyor ya işte ben manuel kullanamıyorum falan diye. Hüseyin Bey'in dizinde bir problem olmalı ya da ayağında bir problem olması lazım. İlla kullanamıyorum derken ne demek istiyor da?
Yok şöyle manuel arabayı ben de mesela 30 senedir otomatik kullandığım için manuelde zorlanabilirim.
Ama bununla hem arabası olmayan birisi hem de erkekler için pek o tür şeyler sorun olmaz.
Ama sürekli sağlık sorunu olduğunu da söylüyor Serap Hanım.
Birincisi bu Serap Hanım.
Otomatik kullanıyormuş. Demek ki çok tecrübesi olan biri değil. Otomatik daha kolay geliyor. Ben orada bir şey aramıyorum açıkçası.
Hayır, bir rahatsızlığı mı var diye sadece merak ettiğim için soruyorum.
Ha yok yok.
Bir de şey, bankalardaki problemi neymiş de böyle eşinin üzerine yapma ihtiyacı duymuş. Bir sorun mu yaşamış, bir problem mi yaşamış? Onun da mı bir icralık bir durumu varmış?
Bir de bankalarla problemin varsa banka evdeki kasada 500 bin lira nakit tutmazsın.
Yani.
Önce o problemlerini çözer, bir temize çıkarsın.
Asıl soru bankada problemin var mı gerçekten?
Ha, bir de böyle bir durum var.
Bence yok.
Bunları da araştırırız ya. Bunlar bulunmayacak şeyler değil.
Tabii bence yok.
Bir virgül koyalım bence. Veli Bey'in söyledikleri de çok önemli. Bir kere hayatında kadın falan öyle bir şey olsaydı zaten biliniyor, duyuluyor olurdu. Ve adamda para bile yoktu yahu. 25'lik gitti diyor. Herhalde bilmem, herhalde diyor sevgilisinde kaldı. Bilmediğin şeyi niye söylüyorsun o zaman?